Necat Çavuş çok kendine güvenen sözlerle arkasındaki dev medeniyeti sırtına alıp yükleniyor Amerika'nın üstüne. Evet, vira bismillah. Amerika diyoruz. Es Halep'te Kaşgar Meydanı Sultan Sencerest. Alemin kalbi dedik meydana. Ve sultana Tanrı'nın gölgesi. Ufuklara dikilmiş gözler. Görmedi inen yağmurları kelimelerden. Kader sözcüğünde ezelden dizilen. Amerika. Amerika kontra natura mı? Natura kontra Amerika mı? Hangi kitabı okuyacak insan? Seçtiğin koca Amerika. Nicesine koca olmuş dünyada, gebe bırakacak seni sensiz bir çağ. Kapanıp Musa'nın ayaklarına, vuruyorsun İsa'ya. İyi bak kendi çocuklarına. Onlar ki yoktu bu oyunda. Bak nasıl bir canavar büyüyor kucakta. Bak nasıl birikiyor geleceğin zehri avuçta. Yaraya yara katma bu vücutta. Yaraya yara katma, nice ahlar dirilir sonra. New York'ta, Washington'da, bir Kızılderili okunda ya da bir zenci aynasında. Kimse favori değil evren maçında. Ne galipler tutsak oldu mahkumlara. Azizlerin borsada, In God We Trust makamında. Bu koca maske Amerika. Ecelin kendisidir aslında icat edilmiş korku tapınağında. Akılla girilir oraya. Kalbini bırakıp pencerede, bahçede ve ruhunu vestiyere para karşılığında çıkınca almak üzere maskelerin ömrü kısa. Ve ölürler ilk fırtınalar karşısında. Sanki sen seçmedin bu maskeyi. Maske seni seçmiş, eritmiş, içmiş kar gibi Ağustos'tan maşrabasıyla. Beden soytarısı çıkar sonra. Gösterir sanatını dünyanın alnına. Ruhun mahzeninden çalınan lamba, ruhun gölgesi soytarının elinde, Edison anlamında.
Ne götürüyorsun Amerika gittiğin yere? Yeni bir kelimeyle konuk olmalı evrene. Cehennemden çektiğin lügattan şimdi laf mı vuruyorsun Meryem'e? Saatler bin bir türlü işlerken, kıyamet kurulmuşken akreple yelkovan arasına, tüm hücrelerine işlerken zaman, işlerken suda ve havada bile, zafer nedir, bozgun nedir düşünsene. Kurbanın gözlerini bağlar gibi, geceleyin düşüyorsun canlar üstüne. Çocuğun parçalanışını görmesin diye annenin büyüyen gözleri. Annenin gözleri büyümese nereden ışıklanacak insan, nereden görünecek bir meleğe, meleklerin görünmediği bir devirde? Hurry up please, it's time. Bizim acelemiz yok Bay Elliot. Acele girince aramıza kovarız onu. Gitmezse tutar dikeriz karşımıza. Taşlamak üzere İncil'lerle, yakutlarla. Yüklü hazinemizden hiç acelemiz yok. Ve ustamız? Ustamız gemi işinde hala, tufansız oturmuş dağlar başına. Gülüyor kendi matemini hazırlayanlara ve kendi matematiklerini kuranlara. Ve ruhları fırtınanın kokusunu almayanlara. Ve ustamız çalışıyor Amerika. Biz çalışıyoruz yerle gök arasında. İlk sular parlamaya başlar sevinçle. Bir ıslaklık, bir ıslaklık ki tohumun ilk habercisi sanki. Yoksa bir acele postası gibi mi? Hayır, hayır. Hayır, bizim acelemiz yok Bay Elliot. Bu Nisan olmazsa başka Nisan. Sade Nisan'dan bakmaya insan. Selvi gölgeli bir ikindidir kadın orada. Öğlenin kara gözlerinden nar gibi düşen. Orada çocuklar İbrahim'in çocukları. Putlara taş atmakta babadan kalma sanatla. Bebekler İsmail neşesinde çöl ortasında.
Onları alıp götürecek bir anne yoksa da, ateşlerden kurtaracak bir anne, suyu bulacak bir anne yoksa da, mancınık dönecek sonunda bir kaderle. Dönecek onu döndüren, onu kuran ruha bir füzenin ömrü bittiğinde. Bir karıncanın incinen ayaklarında büyük kokular yayılacak genç kızlardan. Büyük kokular içinde gelecek kızlar. Sen ateşlerden geçerken Amerika. Ankalar geliyor gelecek yağmurlarla. Ve bir kez daha iniyor cennet Hüseyin toprağına. Ve bir destanla kopuyor fırtına. Ve aşkla kaynıyor insanlık kaynağında. Asıl şimdi Hüseyin için, şimdi çağırmak o güzel ismi, şimdi anmak o ebedi gençliği. Şu ihtiyar kayadan kaşlar, taşlar, taşlar kopup dururken.